Kung Fu Panda serisindeki kötü karakterlerin kötü olma nedenleri, her biri için farklı olsa da, genel olarak şu ortak noktaları söyleyebiliriz. Güç arzusu, çoğu kötü karakter, mutlak güce sahip olma arzusuyla yanar. Bu güç, dünyayı yönetme, saygı görme veya kişisel intikam alma gibi farklı amaçlar için kullanılabilir. Kıskançlık, bazı kötü karakterler, başkalarının yeteneklerine veya başarılarına duydukları kıskançlık yüzünden kötüleşirler. Özellikle ana karakterimiz Po'nun ejderha savaşçısı seçilmesi, birçok kötü karakterde kıskançlık duygularını tetikler. Geçmişteki travmalar, bazı karakterlerin kötü olmasının altında yatan neden, geçmişte yaşadıkları travmatik olaylardır. Bu olaylar, karakterlerde derin yaralar açar ve intikam alma veya dünyaya karşı kin besleme gibi duygulara yol açabilir. Kaderlerine inanç, bazı kötü karakterler, kendilerinin kötü olmaya mahkum olduğuna inanır. Bu inanç, onları daha da kötü eylemlere yöneltir. Serinin her bir kötü karakterine özel olarak bakarsak, Tai Lung, güçlü olmasına rağmen ejderha savaşçısı seçilemediği için duyduğu hayal kırıklığı ve kıskançlık onu kötü yapar. Lord Shen, geçmişte yaşadığı bir olay sonucu babası tarafından reddedilmiştir ve bu durum, içinde derin bir öfke ve intikam duygusu yaratır. Kai, ruhları emerek güçlenmeye çalışan ve tüm Kung Fu ustalarını yok etmek isteyen acımasız bir düşmandır. Özetle, Kung Fu Panda serisindeki kötü karakterler, karmaşık ve çok yönlü kişiliklerdir. Kötü olmalarının altında yatan nedenler, insan doğasının karanlık yönlerini yansıtır. Bu karakterler, hikayeye derinlik katar ve kahramanlarımızın gelişimine katkıda bulunur. Peki,